Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır bu videoyu çekmemi bekliyordunuz ve ben de sizin için bir takım araştırmalar yapıp bugün sizinle birlikte kendini sigma sanan erkekleri. Eğer ki beni ilk defa görüyorsan ben kanalımda insan tiplerini inceliyorum. Kanala abone olup videoyu beğendiğiniz için teşekkür ederim. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, konumuz kendini sigma sanan erkekler. Kendini sigma sanan erkekler kimlerdir? Öncelikle kendini sigma sanan erkekler kendilerini farklı olarak görürler ve onlara göre daha düşük olan insanları zorbalamayı çok seven insanlardır. Peki bu kendini sigma sanan erkeklerin ataları kimlerdir? Hepimizin de bildiği üzere Amerikan sapığındaki Bateman. Bu konu hakkında ben çok derin araştırmalar yaptım ve karşıma halktan da gelen sesle şu bilgiler geldi. Gruplarda sözü geçmiyor ve bağımsız. O bir sigma mı sizce? Bence kendine güveni tam değil. Sürekli başkalarıyla kendini kıyaslıyordu ve kompleks yapıyordu diye hatırlıyorum. O yüzden alfa ve sigma kategorisinden uzak. Alfa ve sigma kategorisinden uzak. Zaten bunu ben birazdan sizle konuşacağım. Sigma ve kendini sigma sanan erkekler arasındaki farkları birebir işleyeceğiz. Patrick bir Raymond Zeta erkeğidir. O da yeni çıktı galiba. Kendine asal alfa teta kompleksi erkeklerin temsilcisi ve lideridir. Aslında Patrick Bateman sigma erkeği değildir.
What? Bro, what are you talking about, man?
Çünkü statü kaybetme korkusu var ama sigma erkeklerin böyle korkusu genelde olmuyor. Birazdan anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte bu kendini sigma sanan erkeklerin en belirgin özelliklerini konuşacağız. Ama şöyle bir not geçmek istiyorum. Ben de bu özellik var, acaba ben de mi öyleyim diye düşünmeyin. Çünkü ben burada hem belirgin özelliklerini hem de davranışsal özelliklerini de anlatacağım. Şimdi anonimlerdir.
Senin ananı. Abla bu çok küfür konuşuyor.
Herkes anonim hesap kullanabilir. Ben de kullandım. Ama anonimden kastım kendileri anonim hesabın arkasına sığınarak keşfette gördükleri her insana kötü yorum atarlar. Evet arkadaşlar, burada bir grafimiz var. Şimdi %50 çakma fanatik demişiz. Bu ne demek? Burada fanatik insanlara laf söylemiyoruz. Ama benim tespit ettiğime göre genelde kendini sigma sanan erkeklerin biyografisinde bir takım yazıyor. Profil resimlerinde de bir sporcunun, futbolcunun resmi oluyor. Yani ben bu insanların çakma fanatik olduklarını düşünüyorum. Çünkü eğer ki ben profilime bir insanın resmini koyuyorsam insanlara kötü yorum atmam.
%25 gamer'dır. Yine aynı şekilde gamer'dır ama lafta gamer'dır. Birkaç tane oyun biliyordur ve gamer olduğunu, çok bilgili olduğunu, her şeyin üstünde olduğunu iddia ederler. Zaten buradaki grafiğimizin amacı şu. Onlar kendilerini lider olarak, üst düzey olarak gördükleri için her şeyde üstte olarak görüyorlar. Çakma fanatiklik, gamerlık ve GM. Sporda da. Spora giderler. Der ki ben sigmayım, spora gidiyorum. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Benim bir sürü sporcu arkadaşım var ve hiçbiri de sigma olduğunu düşünmüyor. Çünkü sigmalar sigmayım ben demezler. Pick me sevdası. Evet arkadaşlar. Kendini sigma sanan erkekler pick me sevdalısıdır. Normal bir hareket yapan insana sosyal medyada pick me, pick me, pick me yazarlar ama gerçek hayatta okulun en zorbası, en pick me kızıyla birlikte ilişki yaşamak isterler. Hatta onun dikkatini çekmek için bunun arkasına sığınırlar. Ve bir diğer özellikleri kendi düşünceleri vardır, kendi idealleri vardır ve eğer ki siz onun ideallerine uymuyorsanız sizden kötüsü yoktur. Peki bu kendini sigma sanan erkeklerin evreleri nelerdir arkadaşlar? Yani bu insanlar sizce durup dururken mi kendilerini sigma sanmaya başlamışlardır? Hayır. Şimdi yeni bir ortama girerler. Yeni bir ortama girerler ve o ortama adapte olmaya çalışırlar. Ve insan adapte olmaya çalışırken kendi yüzünü gösterir, hareketlerini gösterir ve ortamı biçip tartar. Daha sonrasında bu ortamda kendini gösterdiğinde reddedildiğini fark eder. İnsanların onu kabul etmediğini ya da onun beklediği ilgiyi almadığını zanneder. Ama demek ki yanlış insanla tanışmış, yanlış insanlara ilgi vermeye çalışmış, normal kendi kafa yapısındaki, kendi karakterine yakın insanlarla tanışmaya çalışmamış. Ve daha sonrasında bir arayışa geçer. Buraya kadar sıkıntı yok. Der ki ben ne yapmalıyım? Benim ne yapmam gerekiyor? Benim nasıl toplumda kabul görmem? Benim nasıl sevilmem gerekiyor diye düşünür. Ama biz maalesef öyle bir çağa denk geldik ki bu çağda zorbalık gerçekten çok güzel, çok üst düzey güç olarak gösteriliyor. Ve muhtemelen bu arkadaşlarımız sosyal medyada, belli platformlarda bunu görüyorlar. Ve kendileri de aa ben bu insana iyi yaklaştım, ben ona kötü bir şey yaparak dikkatini çekeceğim diye düşünüyor. Bunun hakkında da araştırmalar yapıyor, videolar izliyor.
My boy go roll like 10 blunts for me. I told my boy go roll like 10 blunts for me.
Sosyal medyada birkaç platform çok zehirli olduğu için bu insan kendini sigma zannetmeye başlıyor. Yani kendini sigma zannediyor. Kendinin farklı olduğunu düşünüyor. Diğer insanları aşağılaması gerektiğini düşünüyor. Ve hayatını böyle idame ettirmeye başlıyor. İnsanlara kötü yorum atıyor. Okulda arkadaşlarına kötü davranıyor. Kızlara kötü davranıyor. Yalnız kalmaya çalışıyor. Bir nevi kendini yalnızlaştırıyor. Ve bir dönüm noktası olur arkadaşlar. Çünkü insanların hayatında her zaman bir dönüm noktası olur. Bu noktada bu arkadaşlarımız eğer ki yaptıklarının farkına varırsa ve gerçekten sigma nasıl olunur bunun hakkında düşünürlerse ve hayatını ona göre yönlendirirlerse ileride de Kıvanç Tatlıtuğ gibi karizmatik, çekici, aurası yüksek bir sigma erkek olabilir.
Ama bu insanlar bu dönüm noktasından sonra hiçbir şey yapmazlarsa, yine oldukları gibi devam ederlerse sonunda yine hayatlarına bu şekilde devam ederler ve bir gün kafalarına dank ettiğinde ben ne yaptım pişmanlığını yaşarlar. Düşünsenize 26-27 yaşındasınız ve insanlara kötü yorum atıyorsunuz. Sizin bir flörtünüz, ilişkiniz var. Bu kadın, bu insan, yani bundan rahatsız olmayacak mı? Zaten olmadığında da sağlıksız ilişki başlar.
Seni tanımasaydım lanet olsun o güne.
Sana o mesaj gönderdim. Lanet gelsin o güne ki ben sana mesaj attım, sen mesaja cevap verdin.
Ha Allah. Ha Allah, lanet olsun. Keşke yarakın.
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte sigma erkek ve kendini sigma sanan erkeklerin arasındaki farkları anlatacağım. Öncelikle ilk maddeden başlayalım. Sigma. Sigma erkek liderdir. Yani bir gruba liderlik yapar. Kendine güveni vardır ve insanlar onun peşinden gider. Peki kendini sigma sananlar ise sürü psikolojisindedir. Yani aslında bir akım yapan bir insanın peşinden giderler. Yani bir olayın peşinden giderler. Kendileri liderlik yapmazlar. Sürü psikolojisine uyarlar ve durumun peşinden giderler. Zaten bu yüzden kendilerini sigma zannederler. Sigma erkekler karşı cinsi etkilerler. Yani sigma erkeklerin öyle bir duruşları olur ki gerçekten karşı cinsi öyle bir etkiler ki gerçekten etkilenirler. Zaten hani anladınız mı? Adam sigma, nasıl etkilenmezsin ki? Onun duruşu olur, fiziği olur, bir bakışı olur. Sigma liderlik ister istemez karşı cinsi etkiler. Ve ilişki yaşayıp yaşamaması ona kalmış bir tercihtir. Peki kendini sigma sananlarda ise karşı cinsi uzaklaştırır. Çünkü genelde insanları zorbaladıkları için, özellikle karşı cinsi zorbaladıkları için karşı cins ondan uzaklaşır. Yani sen ister misin ki birine kötü yorum yapan biriyle ilişki yaşamayı? Ben şahsen istemem. Sen istiyorsan bilemem.
Ben yargı mıyım? Ben Allah mıyım tövbe haşa? Ben kimim?
Ama zaten bu erkek türleri genelde pick me kızlarla ilişki yaşarlar. Pick me kızları kötüledikleri halde. Sigma erkekler yalnızlığı sever arkadaşlar. Yani kendi başlarına vakit geçirmeyi, kendi özel alanları olmasını, insanların ondan bir süre uzaklaşmasını severler. Ama bunun için ekstra çaba harcamazlar. Yani normal gündelik hayatlarında yalnız kalmayı severler. Peki kendini sigma sananlar ise arkadaşlar, onlar agalarına bağımlıdır. Birazdan konuşacağız bunun hakkında zaten. Grup muhabbetleri. <laughs> Birazdan bunun hakkında da konuşacağız arkadaşlar. Agalarına bağımlıdırlar. Yani onlar bir yere topluluk halinde giderler. Bir şey yaptıkları zaman topluluk olarak yaparlar. Ama ben yalnızım, ben farklıyım diye konuşurlar. Tabii ki agalarıyla takılmaları çok normal bir şey. Burada benim bahsetmek istediğim şey böyle deyip böyle olmaları. Sigma erkekler tüm sosyal çevre ile iyi anlaşırlar. Yani eğer ki çocukların olduğu bir ortama girerlerse çocuklarla iyi anlaşırlar. Yetişkinlerin olduğu bir ortama girerse yetişkinlerle iyi anlaşırlar. Yani onların ışıkları parlaktır. Onların anlaşması için aynı yaş grubundan ya da aynı ortak noktanın olması gerekmez.
Kendini sigma sananlar ise kendisi gibilerle anlaşır. Yani onlar genelde birlikte toplaşıp insanlara zorbalık yapmayı çok severler. Sigma erkekler zeki, esprili ve kendinden emindir. Yani düşünsenize, adam yalnızlığı seviyor, çekiciliği var, zeki, esprili, kendinden emin. Hangi karşı cins etkilenmez ki? Az önce de konuştuk zaten. Peki kendini sigma sanan erkekler? Evet arkadaşlar, yapılan bir araştırmaya göre kendini sigma sanan erkeklerin en çok kullandığı cümleler ve kelimeler şimdi arkamda. O zaman 6 numaradan başlayalım. 6 numara. Woman. Peki ne demektir bu woman? Şimdi öncelikle arkadaşlar, bir insanın mizah seviyesi onun cinsiyetiyle alakalı değildir. Bakın, mizah yapan kötü erkekler de var.
Neyse toparlıyorum. Tekmeyle döven var ya kardan adam. Ne oluyor ya kardeşim? Kendi halinde adama sen niye bulaşıyorsun?
Ve aynı zamanda mizah kötü yapan kadınlar da var.
Komşunun yatalak olması tam olarak neyi değiştiriyor? Onu anlayamadım ben.
Kalkıp gelip şikayet edemez sonuçta.
Yani bir insanın mizah seviyesi onun cinsiyetiyle değil, onun zekası ve yaşadığı şeylerin harmanlanmasıyla ortaya çıkan şeylerdir. O yüzden bu bütün woman yazanlar kendini sigma sanıyor demiyorum. Ama kendini sigma sanan erkekler genelde woman kahve emojisini koyarlar. 5 numara. İronik kank. Şimdi kendini sigma sanan insan sana gelir postuna, platformda gezerken sana yorum yapar. İşte bir şey yazar, kötü yorum atar. Çok kötü ve çok acımasızca bir yorum yapar. Sen de onun zaafını bulursun. Bir noktada onu sıkıştırırsın, cevap verirsin. O da sana ne der biliyor musun? İroni kank, ironi yapıyorum. Ya da normal hayatta olur bu. Sana gelir, zorbalık yapar, kötü şeyler söyler, havalıymış gibi davranır, farklıymış gibi davranır. Sen onu bir noktada sıkıştırırsın. Der ki kanka ironi yapıyorum ya mesela. 4 numara. Engelli. Bu konu hakkında ben yeterince konuştuğumu düşünüyorum ama bu arkadaşlarımız bir insana engelli demeyi havalı zannediyor ve farklı bir şey zannediyor. Hani bunu onlar normal bir kelime olarak kullanmıyorlar. Bunu onlar hakaretvari kullanıyorlar. Çünkü biliyorlar hakaret ettiklerinde mahkemelik olacaklarını kelimeyi kullanıyorlar. Ondan bu konu hakkında çok konuşmak istemiyorum çünkü yeterince konuştum. 3 numara. Silkank. <laughs> Şimdi bu arkadaşlarımız platformda gezerler, kaydırırlar ve bir post görürler. Çünkü onlar hakimler, onlar sigmalar, onlar üstünlük taslayacaklar ya. Yazarlar ki silkank. Yani senin onu demenle o videoyu silmeni bekler. Silkank, silkank, silkank. İnsanlar kendi kişisel profillerinde istediklerini paylaşabilirler. Ha sen beğenmiyor musun? O gönderi seni çok rahatsız mı etti? Ona eleştiride bulunabilirsin. Ama küfür etmek eleştiride bulunmak değildir. Benim birçok takip ettiğim eleştiri kanalı var. Çocuklar küfür etmeden gerçekten o insanlara hadlerini bildiriyorlar. Ben de çok şey bir insan değilim. Çok <laughs> işte bir insan değilim. Ben de sinirli ve gerçekten sinirini atmak isteyen bir insanım. Ve ben de bu sinirimi o eleştiri kanallarını izleyerek rahatlıyorum. Neyse, konumuz bu değil.
Yani sen eğer ki o videoyu beğenmiyorsan o videoya yapıcı, eleştirel bir dille yorum atabilirsin. 2 numara. Karı sen sus. Sen sigmasın, neden önemsiyorsun ki? Dümdüz devam et, yalnızlığınla başa çık. Sen farklısın, sen onlardan üstünsün. Ama sen üstünlüğünü videonun altına karı sen sus yazmakla harcıyorsun. Sigmaların vakitleri değerlidir. Çünkü onlar zeki insanlardır. 1 numara. Ben farklıyım. Evet arkadaşlar, kendini sigma sanan erkeklerin en çok kullandığı cümle bu şekilde. Ben farklıyım. Peki ben farklıyım diyorlar ve ben farklıyım lafının altında karı sen sus, silikon, engelli, ironik, woman gibi kelimeleri kullanıp diğer anlattığım şeyleri yapıyorlar. Ama bilmiyorlar ki gerçek sigmalar böyle şeyler yapmazlar. Zorbaya olmayı da sigmalık zannederler. Aksine sigmalar zorba değildir. Bütün sosyal çevreyle iyi anlaşırlar. Sizin gördüğünüz platformda bir insanın çıkarttığı akım ve bu akımın sonucunda insanlara kötü davranmayı sigmalık olarak göstermek. Kendini sigma sananların kullandığı cümleler bu şekildeydi. O zaman videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Bize ne kadar yanlış şeyler öğretilmiş. Ben de gerçekten bu araştırmayı yaptığımda çok şaşırdım. Hani dedim ki hayır bu kadarı değildir ya dedim ama maalesef öyle. Şimdi bu kendini sigma sanan erkekleri nerede buluruz? Burası önemli bir nokta. Lütfen dikkatli dinleyin. Aslında siz kendini sigma sanan erkekleri nerede bulacağınızı benden daha iyi biliyorsunuz. Ama ben basite indirgersem eğer sigma gruplarında. Yani bu arkadaşlarımız kendilerine grup açarlar ki burada koyduğum balık gerçek sigma erkeğinin onlara attığı bakış. Yani hani ne dedik? Sigma erkeği yalnızlığı sever. Sigma erkeği bağımsızlığı sever. Bunları konuştuk. Ama bu arkadaşlarımız sürü mantığıyla birlikte kendine gruplar açarlar ve o gruplarda gerçekten çok değişik şeyler döner. Peki savunma mekanizmaları nelerdir arkadaşlar? Savunma mekanizmasına karşı ben size kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. Ben de bir süre önce bu kendini sigma sanan erkeklerin saldırısına uğradım. Yani aslında bunlar için bir şey yapmanız gerekmiyor. Hiçbir şey yapmasanız bile onlar yine size saldırıda bulunurlar. Benim size kendinizi savunmanız için verebileceğim tavsiye şu. Onunla kavga etmeyin arkadaşlar. Asla onlarla münakaşaya girmeyin. Onların yazdıklarına cevap vermeyin. Gerçekten vermeyin arkadaşlar. Bunlar size hiçbir şey katmaz. Sadece siz yani şöyle boş duvara konuşursunuz. Anladın mı? Sen böyle ki niye böyle yaptın? O insan çünkü şu an olayların farkında değil ve sizin dediğiniz şeyleri anlamaz. Çünkü sosyal medya o kadar artık çok farklı bir yere dönüştü ki insanlar da onlar da bunu iyi bir şey zannediyorlar. Ondan benim size tavsiyem, nacizane tavsiyem, biliyorum yazdıkları yorumlara, okulda söyledikleri cümlelere kalbiniz kırılıyor. Ama her şeye rağmen mutlu olmanız gerekiyor, güçlü durmanız gerekiyor. Çünkü o insan sizin hayatınızın bir döneminde hayatınızda olacak. Siz hep kendinizle kalacaksınız. Onların söyledikleri şeylere kendinize kötülük yapmayın. Aa, o bana çirkin yazdı, ben çirkinim. Hayır. Sen kendini seveceksin ve bu yorumları umursamayacaksın.
Ve bir diğer savunma yöntemimiz ise arkadaşlar, onu kendi silahıyla vuracaksınız. Anlıyorum yani çok zorladı sizi, siz cevap vermediniz. Çok baskı yaptı, diyeceksin ki anlıyorum.
Anlıyorum.
Baktınız gerçekten durmuyor, gerçekten sizi çok rahatsız ediyor. O zaman şikayet edeceksiniz. Kime şikayet edeceksiniz? <laughs> Ya kimse burada şey demesin yani korkak gibi şikayet ediyor. Hayır. Arkadaşlar zaten insanlar olayları büyüklerine taşımadığı için bazı problemler büyüyor. Yani sizi çok rahatsız eden insanlar varsa onları bir yerlere, sizden üstlere, üst düzeylere, yetkili birimlere şikayet etmekten korkmayın arkadaşlar. Çünkü her şeyin bir çözümü vardır hayatta. Peki kendini sigma sanan erkeklerin bilmedikleri şeyler nelerdir arkadaşlar? Tabii ki onlar da insan, onlar da bilmeyebilir. Biz de bilmiyoruz, biz de mükemmel değiliz. Ben mükemmel değilim, sen mükemmel değilsin, kimse mükemmel değil. Bu kanal kimseyi yargılamıyor <laughs> arkadaşlar. Ben kimseyi yargılamıyorum. Benim tek istediğim gerçekten insanların mutlu olması. Herkesin mutlu olmasını istiyorum ya. Bu kadar. Üzüldüğümüz şey ne olsun biliyor musunuz? Tuttuğumuz takımın kaybetmesi, istediğimiz renk ojenin olması, tırnağımızın kırılması demeyeceğim. Yani böyle basit şeylere üzülmemizi istiyorum. Yani böyle tutup bir insanın sürekli birine hakaret etmesine, zorbalık yapmasına, üzülmesini istemiyorum. Çünkü zorbalığın sonucunda çok fazla insan üzülüyor ve çok fazla belki hayatlar yıkılıyor. Bu kendini sigma sanan erkeklerin bilmedikleri şeyler. Öncelikle arkadaşlar, onlar sigma değil. Hatta aşağı gördükleri gruptaki insanlardan ve kendilerini bastırmak için sigma taklidi yapıyorlar ve gerçekten yapamıyorlar, bir noktada patlıyorlar. İkincisi olarak biz bunları biliyoruz. Burada ne demek istedim sizce arkadaşlar? İnsanlar sosyal medyadan size işte kimlik numaranızı, evinizin adresini falan atıyordu. Arkadaşlar bunları bize atıyorsunuz ama biz zaten bunları biliyoruz. Ben evimin adresini biliyorum, kimlik numaramı biliyorum, doğum tarihimi biliyorum. Bunları bana atmanıza gerek yok. Lütfen kendinizi yormayın. İşin şakası bu yana arkadaşlar ama lütfen siz de size bir evinizin adresini atıp sizi tehdit ettiğinde direkt ailenize, gerekirse üst birimlere başvurun. Bundan korkmayın ve çekinmeyin. Çünkü her şey hallolabilir. 3 numarada ise arkadaşlar yalnız kalacaklar. Yani eğer ki evrelerini işledik arkadaşlar, kendini sigma sanan erkekler böyle yapmaya devam ederlerse, etrafındaki insanları zorbalamaya, kötü davranmaya devam ederlerse sonunda yalnız kalacaklar. Ama gerçekten yalnız kalacaklar. Yani işte hani diyorduk ya sigmalıkta yalnızlığı severler. Onlar yalnızlığı severler ama çekici kadın onlara geldiğinde tabii ki onlarla ilişki yaşarlar. Şimdi sen kendini sigma zannediyorsun ve çok güzel, çok alımlı bir kadın geldi. Ya da en basitinden çok sevdiğin bir insan geldi ve seninle bir şeyler yaşamak istiyor. İlişki bağımında, arkadaşlık bağımında. Ama sen ona böyle davranırsan yalnız kalacaksın. Sen o insanı kaybetmek ister misin? İstemezsin bence. O kadar da değildir yani.
Sigma sanma, sigma ol. Evet arkadaşlar, benim artık yeni düşüncem bu. Sigma sanma, sigma ol. Yani bu arkadaşlarımız kendilerini sigma sanmak yerine sigmanın gerçek anlamını öğrenip ona göre yaşarlarsa gerçekten çok güzel şeyler olabilecek ve insanlar gerçekten mutlu olabilecek. En başında onlar mutlu olabilecek. Çünkü bir insana kötü davranmak ister istemez seni de kötü etkiler. Çünkü bu hayat her zaman söylüyorum bir gün değil. Bunun yarını var, öbürsü günü var, başka günleri var. Yani sen bir insana kötü davrandığında psikolojikman sen de kendini kötü hissedeceksin. Eğer ki hissetmiyorsan zaten senin acilen bir doktora gözükmen gerekiyor ki bu sorununu halledebilmen için. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bay bay.